Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar Brawl Stars Brawl Pass serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün çok sürpriz ödüllerim var sizlere. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Eldo Primo çıkardım. Yani ay yaptım ve bir elmasım kaldı. Evet, <laughs> çok üzücü bir durum değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bugün üst üste iki tane inşallah karakter çıkma, çıkarmaya çalışacağım. Ve kupa ödülümüz var. Görüyorsunuz arkadaşlar, dediğim gibi Eldo Primo skinini açtım. Neden? otuz dokuz elmas verdim. Şimdi hemen arkadaşlar ilk karakterimizden başlayalım. Jessie'mizi arkadaşlar alıyoruz ve Jessie'miz arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyelim. Başka ne diyelim yani abi, Jessie'miz hayırlı uğurlu olsun. Yeni karakterimiz Jessie abi geldi. Şimdi arkadaşlar önemli olan yer e, Brawl Pass. Ben bunu El Primo'ya ver. Aynen, hatta Jessie'ye veririm ya. Mantıklı olan bu değil mi? Aynen ya, mantıklı olan buydu zaten. Yani Jessie'ye vermem en mantıklısıydı. Of, iki yüz jeton katlayıcı yerim seni. Abi hemen şuradan açalım. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Anam ben nereye giriyorum? Hemen şunu abi açalım. İçinde hiçbir şey. Arkadaşlar mega kutumuzu açıyoruz. Hadi. Bir altı ver de bir yüzümüz gülsün ya. Bir altı ver ya. Hadi be. Arkadaşlar altı vermedi ama. Zaten işte bize karakter falan çıkacağı yok. Zaten biliyoruz bize karakter çıkmıyor. Bizim öyle bir serimiz var. <laughs> Sadece kupa yolundan çık. O yüzden arkadaşlar o kadar da şey yapmaya gerek yok. O zaman Jessie'mizi yükseltelim. Ben Jessie'yi severim. Hem güzel karakter aslında. Oynamak gerekiyor. Bir de seni ben bir beşinci level yapabilir miyim? Çok güzel. beşinci level yaptık. yedinci level diyor lan. Ana yedinci level diyor. Ben bunu altıncı level yapıyordum. Level sanıyordum. O zaman tamam. Şunu yükselt. Abi. Yalnız karakterler fişek gibi oldu ha. Karakterler fişek gibi oldu abi. beşinci level, beşinci level, altıncı level, dördüncü level, dördüncü level, beşinci level, ikinci level. Bunu da level'ını atlattıralım şöylemesine. Oo, burada seviye dört oldu. E çok iyi. Ama arkadaşlar ben bir Eldo Primo ile biraz maç atmak istiyorum uğrunuza. Yeni kostümümüzle. Yeni Jesse'miz de var abi. Eldo Primo'muz da var. Ama Eldo Primo ile abi bir maç atalım çünkü ben Eldo Primo en sevdiğim kostümlerden biri Eldo Primo. Hemen abi savaş topundan güzel bir maç çıkaracağımızı düşünüyorum. İnşallah çıkartabiliriz abi. Abi gerçekten Eldo Primo harika bir skin. Maçın dışında da harika gözüküyor. Yani ben o, şey, verdim otuz dokuz elması aldım abi. Bence çok güzel. otuz dokuz elmasa yeter de artar. Yani bunun bir seksen elmas olması zaten seksen elmas skin ama normali güzeli taş ama e, düşük fiyattan abi otuz dokuz indirmişler. Bende bir kırk elmas vardı. Aldım verdim abi, ne olacak derim. Verdim. O kadar kötü bir insanım abi, Primo on beşine. Böyle bir şey olamaz ya. Abi bir kere full şarj edeceğim bir tane video. Yemin ederim sıkıldım. Ulan nereden nereye uçuyor lan adam? Dur.
Zaten benim yedi bin iki yüz canım var. Abi Rosa var. Abim benim, abim benim. Hop. Hadi bakayım. Abi tamam. Bul halleder orayı. Bul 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 bul. Lan lan gol atacak adam. Tamam atmadı, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Siz gol atabilir misiniz benim için? Lütfen. Abi lütfen gol atın benim için. Hadi bir gol. Atamadılar abi ya. Açamadılar arkadaşlar, koy. Arkadaşlar gol atamadılar. <laughs> Ama belki ben atarım yani. O taraftan yani bilmiyorum, belki ben atarım. Tamam önünü kestim. Adam, adam! İnanılmaz bir şey ya. Abi bu maç berabere bitecek değil mi? Değil mi abi? Bu maç berabere bitecek abi. Kesinlikle ya. Ben kaleci olacağım abi. Yapacak başka hiçbir şey yok. Berabere kaldığında ben kaleci olmayı tercih ederim yani. Abi siz gidin, ben kaleciyim ya. Hadi. Ande. Abi dead shot ya. Harbiden dead shot'sın ha. Ben kaleciyim abi, siz ileri gidin ya. Hadi abi hadi hadi, ben kaleciyim ya. Ben kaleciyim. Ben kaleciyim. Hop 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 hop. Ben tuttum topu. Al kanka. Ben bu adamı döverim. Ben bu adamı döverim. Siz gidin abi. Aa! Hayır. Hayır. Adamsın be. Adamsın. Adamın dibisin. At abi işte topu şuraya. Oba be. Oba buba. İşte bu kadar. İşte. Artık uzatmalar, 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 uzatmalar. De, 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 de. Vurar mısın artık topu? Yes! Bu kadar. Arkadaşlar işte bu kadar kolay. İşte bu kadar. Maç bayağı uzun sürdü. Adamlar güzel oynuyor da ben kalecilik yaptım sadece. Sadece, sadece ben kalecilik yaptım. Başka zaten ne yapabilirim ki? Yani El Primo kaleci zaten. Arkadaşlar bugün de gördüğünüz gibi bayağı bir maçlarımızı attık. Yani bir tane maç attık ama yani yeni karakter çıkardık en azından. James'i. Jesse çıkardık, yeni karakter. Arkadaşlar Brawl Pass videolarının daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. En konuda sahip çıkın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye değil bir maç daha. Ya ben böyle biriyim abi yani. Diyorum diyorum video kapatmıyorum. Hemen bir başlayalım. Hemen arkadaşlar maçımıza başlayalım. Ben saat ben saat sekiz ona kadar maç atacağım. Kaç dakika var sekiz olmasına? Tamam. yirmi dakika. Öyle bir oynuyorum ki yani. Değişik ya. Ben yetmiş iki canım kaldı. Hayra. Sen gerçek Heyra olmadığını ispatlamak için skinin yok. Evet. Sen Heyra değilsin. Çünkü senin skinin yok. Poco. Heyra'nın Poco skini var. Sen malsın Heyra.
Neyse ben yine kaleci olayım. Ben kaleciyim abi. Ben kaleciyim, hadi bakalım. Namdi namdi namdi. Abi Edgar sıkıntı karakter. Yani ne yapmaya çalıştı lan o? Abi benim canım aşırı fazla, o yüzden ben gidiyorum gol atmaya. Abi öldürürsün ama Jesse'yi de. Oo, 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 Edgar'a bak, Edgar'a bak. Edgar, Edgar. Ah, gol at. Gol atamazsan ananı. Ama Colt nasıl bir şeysin sen ya? Bok gibi oynuyorsun. Neyse. Git abilere. Kim atar hadi. Hadi. Let's go. Sıkıntı yok. Belki kazanacağız, onu bilmiyoruz. Onu bilmiyorum. Belki kazanacağız. Onu şu an hiç bilmiyorum. Ama kaybedeceğiz çünkü burada Edgar. Ya Colt sen kime bulaşıyorsun ya? Gelmiş topu geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse. Abi bu maç berabere bitmesi yüzde kaç? Neyse onu, bunun ihtimalle konuşmak istemiyorum, tamam mı? Abi şimdi topu niye onlara atıyorsun Allah aşkına ya? Neyse ben burada bekleyeceğim sadece. Aa bak geliyor şimdi Edgar. Senden iyi bir performans bekliyorum Colt. Arkandayım, hadi hadi yürü, hadi yürü. Yürü. Hop gel buraya. Hayır oyalı, oyalıyorum onları, oyalıyorum onları. Allah senin belanı vermesin Colt. Abi bu kadar kötü oyun. Hadi gol. İşte bu. Yeter. Sabrımı taştırdılar. Sonunda gol ya. Ya sonunda ya. Tamam zaten bu adamlara bir daha gol kaptırmayız. O yüzden sıkıntı yok. Ha, ne yapıyor adam? Allah sinirimi bozacak. Ay sanki dokuz saniyede gol atacak. Sanki dokuz saniyede gol atacak. Bir saniye. Ne? Gol attı adam. Adam gol attı. Adam gol attı. Adam gol attı. Biz kazandık. Evet yine de biz kazandık. Çünkü harika oynuyoruz. Orada küçük küçükten bir pes etmiştim ama küçükten bir pes etmiştim ama biliyorsunuz arkadaşlar biz asla yenilmeyiz. Biz asla asla yenilmeyiz arkadaşlar. Zaten biz yenilirsek yani durumlar ters gider, tamam mı dostum? Bizim yenilmememiz lazım yani bu dünya. Heyra koş. Heyra koş heyra. Heyra koş. Hayra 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 hayra. Hadi gol. Hadi Allah seni yapmasın.
Al. İkisini de öldürmüşler. Çerbre. Hepsini öldürmüş. Şimdi buraya ne yapıyor? Ulti ile gelmeye çalışıyor. Ha, al sana ulti. Allah'ım ya. Bu kapak sesiydi bu arada. Başka bir şey zannetmeyin sakın. Bak bu sefer gol, bu sefer gol hadi. Hadi oğlum. Bak üç kişi gidiyoruz. Gol olmaması imkansız şu an. Bak, üç kişi gidiyoruz. Bak üç kişi gidiyoruz he. Gel. Nasıl gol olmadı o? Bir şey diyeceğim. Bu... Abi tutun orayı. Abi tut orayı. Tut tut tut. Öldüm. Tamam güzel. Tamam ben sadece orada Poco var zannediyorum. Korktum. Şimdi senin önüne bir çık. Ben atlarım oraya. Ben atlarım. Ubales. Ubales. Adam da atladı. Oğlum bu Edgar El Primo'ya aşırı benziyor lan. Ben onu... <gasps> Kaleci, kaleci, kaleci. Heh, tamam. What the fuck yeah. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hadi Colt öldürürsün Shelly'yi. Shelly, Shelly o, Shelly o. O Shelly bak. Shelly o öldürdüm. Şey. Hayır. Yeah! Hayır gol attı. Oğlum nasıl gol attı lan? Hayır. Neyse. Gerçek hayır olmadığını biliyorum. Evet bunu biliyorum. Herkesi öldürün sonra gole gider misiniz arkadaşlar acaba? Acaba? Kanka gidiyor adam. Kanka. Kanka Becky geliyor kanka Becky. Kanka Becky kanka kanka kanka. Allah. Allah. Lan vur topu. Lan vur topu. Lan vur topu. Allah kahretmesin. Tek şansımız buydu lan. Ulan tek şansımız buydu. Hayır. Hayır. Lan vur. Lan vur. Lan vur. Lan vur. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bu kadar. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu kadar, bu kadar basit. Maç kazanmak bu kadar basit. Aferin. Anam ayağıma girdi. Hadi bakalım şimdi El Primo ve versus El Rudo Primo kapışacak. Bakalım kim yenecek. Ee, beyefendi az açık şekilde. Lan adam gole gidiyor. Adam gole gidiyor. Tut, sen tutarsın değil mi lan? Aferin. Ben şuraya şöyle atayım kanka. Sen al topu aynen. Ben seni korurum. Ben seni korurum. Bu takım biraz ezik gibi gözüküyor. Ben onu buradan bunu anladım. Hayır, aynen. Aynen. Aynensin. Aynen. Brosun. Bro. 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 Topu gel. Bro. Bro. Bu. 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 Bro.
Brother, brother, bro, bro. Ananı. Korktum lan Daryl. Bize de bir Daryl. Ben topu niye adama attım ki? Ya abi yemin ederim sana bir şey diyeyim mi? Hadi gol. Gol olmadı. Adam gole gidiyor, tut adamı. Adam gole gidiyor. Adam gole. Gole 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 gole. Tamam ben Shelly'i öldürdüm. Ben Shelly'i öldürdüm. Daryl'ı bilmem ama Daryl'ı öldürdüm. Ön bende. Dırıbırı pam. Oba. O işte bu. İşte bu. Gol attı. Bu kadar ya. Bu kadar kolay. Gol atmak bu kadar kolay işte. Hayır. Mal. <laughs> Öl. Ya oğlum nasıl lan? Top bende değil mi ya? Abi, abi o, adam adam A F K. Adam A F K çıktı. İşe bakar mısın? Oradan gol atarsınız herhalde. Attığınız gol. Ya ben olsam oradan gol atarım yani. Bak attım işte adam. Güzel. Yine güzel. Tabii ki de birincilikle. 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 Güzel. Çok iyi lan. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Sanki büyük kutudan bir şey çıkacak dedik. Büyük kutu. Rosa çıktı. Abi ben ne kadar şanslı bir insanım. Abi büyük kutudan sanki bir şey çıkacak dedim. Rosa çıktı. Lan ben ne kadar şanslı bir adamım lan. Ben ne kadar şanslı bir adamım abi. Oha. Aşırı şanslı insanım. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Oha.